G G T V sesli köşe yazılarından merhaba. on Mart iki bin yirmi beş tarihli altı soruda konkordato sürecinde alacak sigortasında merak edilenler başlıklı yazısıyla Noyan Doğan'la birlikteyiz. Bir süredir konkordato furyası yaşanıyor. Son dönemde bildik isimler, koca koca şirketler de bu furyaya katıldı ve birer birer konkordatoya başvurdular. İstatistiklere göre iki bin yirmi dört yılında konkordato sürecinde mahkemelerce bin yedi yüz elli üç şirket için geçici mühlet kararı verilirken sekiz yüz yirmi yedi şirket için kesin mühlet kararı, yedi yüz bir şirket için de konkordatonun reddi kararı verildi. Geçen yıl yüz otuz iki şirket için de iflas kararı verildi. iki bin yirmi beşin ilk iki ayında da üç yüz doksan dört şirket için geçici mühlet, iki yüz altmış sekiz şirket için kesin mühlet kararı alındı ve yüz altmış yedi şirketin talebi reddedildi. yirmi beş şirket için de iflas kararı verildi. Tabii bu durum devlet destekli alacak sigortasını gündeme getirdi. Bir taraftan alacak sigortası şirketleri iflastan kurtarırken, diğer taraftan da işletmeler, özellikle KOBİ'ler alacağını tahsil edememe endişesiyle alacak sigortasına yöneldi ve sigortaya talep arttı. Ancak alacak sigortasının konkordatoyu kapsayıp kapsamadığı, sürecin nasıl işlediği, sigortanın hangi durumlarda alacağı ödediği konusunda kafalar karışık. İşte konkordato sürecinde alacak sigortasında tüm merak edilenler. bir. Konkordato sürecinde alacak sigortası devreye giriyor mu? Devlet destekli alacak sigortası ile KOBİ'ler vadeli satışlardan elde ettiği cirosu üzerinden sigorta yaptırıyor, alacağını tahsil edemezse devreye sigorta giriyor ve alacağını KOBİ'ye ödüyor. Alacak sigortasının teminatları içinde iflas, dolayısıyla konkordatoda var. Eğer alacak sigortanız varsa ve alacağınız olan şirket konkordatoya başvurmuşsa sigorta devreye girer. iki. Tüm alacağımı sigorta karşılar mı? Devlet destekli alacak sigortasını Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın kuruluşu Türk Reasürans'ın işleticiliğini üstlendiği Özel Riskler Yönetim Merkezi yönetiyor. Sigortayı yaptırırken çalıştığınız ve mal sattığınız tüm şirketlerin listesini Özel Riskler Yönetim Merkezi'ne veriyorsunuz. Özel Riskler Yönetim Merkezi bu şirketlerin kredibilitesini ve mali durumlarını inceliyor. İnceleme sonucunda ya A şirketine beş yüz bin liralık mal satarsan bu limite kadar sigortalarım, üzerindeki satışı sigortalamam ya da B şirketine yapacağın satışları sigortalamam çünkü şirketin mali durumu iyi değil veya C şirketine yapacağın bir milyon liralık satışın tamamını sigortalarım, sorun yok diyor. Bu alternatiflere göre alacağınız şirket konkordatoya başvurmuşsa teminat verilen limitlerin tamamını sigorta öder.
üç. Sigortanın teminat verdiği limitin dışında satış yapılmışsa ne olacak? Son dönemdeki konkordatolarda böyle durumlar yaşanmaya başladı. Mesela mal satılan şirket için sigorta beş yüz bin liralık teminat limiti belirlemiş, ancak sigorta yaptıran KOBİ bu tanıdık şirkete daha fazla mal satabilirim diyerek bir milyon liralık satış yapmış. Karşı taraf konkordatoya başvurmuş. Bu durumda teminat kapsamında olan beş yüz bin liralık satıştan sigorta sorumlu, diğer beş yüz bin liradan sorumlu değil. KOBİ sigortadan sadece beş yüz bin liralık alacağını alabilecek. dört. Sigorta konkordato sürecinde nasıl devreye giriyor? Özel Riskler Yönetim Merkezi sigortalının alacağının tahsili için konkordato komiserliğine başvuruyor ve alacaklılar sırasına giriyor. Sigortanın dört aylık bekleme süresi var. Bu süre içinde alacak tahsil edilmezse ya da artık karşı taraftaki şirketin iflasına karar verilirse sigorta yaptıran KOBİ'ye alacağı olan tutar sigortadan tazminat olarak ödeniyor. Sonrasında Özel Riskler Yönetim Merkezi konkordato sürecini kendi takip ediyor. Eğer sigorta yaptıran KOBİ dört ay süresini beklemek istemiyorsa Özel Riskler Yönetim Merkezi Merkez Bankası reeskont faiz oranlarıyla alacakta iskonto yaparak otuz gün içinde tazminatı ödeyebiliyor. beş. Konkordato sürecinde hukuki süreci kim yürütüyor? Tüm süreci alacak sigortası yaptıran KOBİ adına Özel Riskler Yönetim Merkezi yürütüyor ve tüm hukuki masraflar da sigortadan ödeniyor. altı. Hem sigorta yaptıran hem de borçlu işletme konkordatoya başvurursa ne olacak? Son dönemde alacak sigortasında yaşanan gelişmelerden biri de bu. Sigorta yaptıran KOBİ tedarik sağladığı şirkete güvenerek sigorta limitinin üzerinde satış yapıyor. Karşı taraf konkordatoya başvuruyor, borcunu ödeyemiyor, sigortalı şirkette sigorta limitinin üzerini alamayınca kendisi de konkordatoya başvuruyor. Bu durumda da sigortalı her iki şirket içinde alacak sigortasındaki konkordato süreci işliyor. Sigorta her iki şirketin sigorta teminat limitleri dahilindeki alacaklarını ödüyor. Bir sonraki G G T V sesli köşe yazılarında görüşünceye dek esen kalın, bizi izlemeye ve takip etmeye, abone değilseniz abone olmaya lütfen devam edin.